Sevgili ezber bozan edebiyat takipçilerimiz, programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Attila İlhan'ı tanıtacağız. Sizin Cumhuriyet döneminin güçlü kalemlerinden biri olduğunuzu biliyoruz. Bize biraz üslubunuzdan bahseder misiniz?
Şiirlerimi noktalama işaretleri ve büyük harf kullanmadan kaleme aldım. Şiirlerimde yeni bir ses düzeni ve coşkun bir anlatım yakaladım. Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum bunlardan en önemlileridir.
Kendi isminiz dışında eserlerinizde hangi isimleri kullandınız?
Şiirlerimde Nevin Yıldız, Beteroğlu, senaryolarımda da Ali Kaptanoğlu imzasını kullandım.
Sizin ikinci yeni ve garip akımına karşı olduğunuzu biliyoruz. Maviciler adıyla bilinen toplumcu gerçekçi şiir akımını sizin başlattığınız doğru mudur? Bu akım hakkında biraz bahseder misiniz?
Evet, ben bu akımın öncüsü olarak bilinirim. Bir dönem Mavi akımında fikir ve sanatın hiçbir sosyal sınıfın sözcülüğünü yapmaması gerektiği vurgulandı. Bedenimizle, ruhumuzla Atatürk inkılaplarının öncülüğünde yeni bir nesil amaçladık. Anadolu'yu eserlerimizde sıkça işledik. Benim bu topluluğa katılmamla birlikte serbest tarzda şiirler yazılmaya ve sosyalist gerçekçi anlayış benimsenmeye başlanmıştır.
Sizin divan şiirinden etkilendiğinizi biliyoruz. Bu anlayışla yazdığınız şiirler hangileridir?
Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün adlı eserlerim sayılabilir.
Peki Attila Bey, romanlarınızda hangi konulara ağırlık verdiniz?
Sokaktaki Adam ve Zenciler Birbirine Benzemez eserlerimin dışında tarihsel konular kaleme aldım. Kendimi Türkçe akımının dışında tutmaya çalıştım.
Sizin toplumcu gerçekçilerden ayrılan çizgileriniz olduğunu biliyoruz. Bunlar nelerdir?
Ben şiirlerimde bir fikri savunmanın aracı olarak şiir yazmayı kabul etmiyorum. Bu yönüyle farklı bir üslubum var. Ayrıca garipçilerden farklı olarak da mecazlı bir anlatımı tercih ediyorum.
Sizin halk deyişlerini ara sıra da argo ifadeleri kullanmış olmanızı da düşünürsek sanat anlayışınızı nasıl özetleyebilirsiniz?
Batı şiiriyle geleneksel şiiri, yani halk divan şiirini sentezleyerek şiirler yazdım.
Evet Attila Bey, sizin sanat dünyasına adınızı duyurduğunuz şiir hangisidir?
Benim Balıkçı Türküsü adlı ilk şiirimden sonra Cebbaroğlu Mehmet adlı şiirim 1946 yılında ikincilik ödülü aldığım ve adımı duyurduğum şiirimdir.
Evet, son olarak bize eserlerinizi söyleyebilir misiniz?
Şiir türünde yazdığım eserlerim Duvar, Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum, Yağmur Kaçağı, Bela Çiçeği, Elde Var Hüzün, Yasak Sevişmek, Tutukluğun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya Dahil. Roman olarak kaleme aldığım eserlerim Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak, Dersaadet'te Sabah Ezanları, O Karanlıkta Biz, Fena Halde Leman, Hacı Hanım Vay. Hikaye olarak sadece bir tane hikayem var. Yengecin Kıskacı. Gezi yazısı olarak Abbas Yolcu. Senaryo olarak da Teleflash, 8 Sütuna Manşet, Kartallar Yüksek Uçar, Yarın Artık Bugündür, Yıldızlar Gece Büyür. Ayrıca denemelerim de vardır.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ezber Bozan Edebiyat kanalı olarak beni ağırladığınız için asıl ben sizlere teşekkür ederim.
Sevgili Ezber Bozan Edebiyat takipçilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, mutlu günler dileriz. Sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın efendim.